Merhaba, ben astrolog Arzum Koyuncu. Namı değer TikTok astrolog. on iki Temmuz haftasında hangi burç parayı nereden bulacak? Aşk var mı? Hadi bir bakalım, beraber izleyelim. Evet, on iki Temmuz haftası bayağı şenlikli başlıyor. Neden? Çünkü Yengeç yeni ayının etkisinin içerisindeyiz. Bir. Merkür Yengeç burcuna geçti. İki. Ve bu hafta gerçekten hareketli bir hafta. Hadi bakalım beraber izleyelim neler neler yaşayacak burçlar. Evet, Koç ve yükselen koçlar haftaya aşk hayatıyla ilgili güzel gelişmelerle başlıyorsunuz. Bu böyle olumlu konuları hızlı hızlı hayatınızda bir anda kar topu çığ gibi büyüyebilir. Yani bir aşka başlamışsınızdır fakat evliliğe doğru gidebilir. Bir anda ailelerle tanışma durumu e, yaşayabilirsiniz. Çarşamba, perşembe günü çok hızlı koştuğunuz için <laughs> dinlenmeniz lazım. Biraz ağırdan alın, sağlığınıza özen gösterin. Dağınık bir e, enerji olacak, e, özellikle hafta sonuna doğru yanlışlara açık bir enerji hakim. İkili ilişkilerinizde dilinize, davranışlarınıza dikkat edin. E, karşımızdakini kırmamaya özen gösterelim. Özellikle e, bu hafta Şiron'un retroya girişiyle birlikte e, sizin daha çok empat olmanız gerekiyor. Karşıdaki karşı cinsinizi, sevgilinizi düşünerek hareket etmekte fayda var. Cumartesi ve pazar günleri sabahleyin gökyüzünden yapabilirim enerjisi akmakta. Yani hayatınızda zorlandığınız neler var sevgili koç? Ben biliyorum ki bu dönem sizin için hem aile yuva konuları ve kariyer konularıyla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte buralarda zorlandığınız hangi alan daha baskınsa hafta sonu sabahleyin kalkın ve gökyüzünden akan o destek yapabilirim enerjisini alın, kabul edin diyorum. Evet sevgili boğalar, Aile konuları, yuva temaları, emlak, alım, satım, miras, bu konularla e, haftaya başlıyorsunuz. Çünkü yengeçte bir yeni ay gerçekleşti ve e, bunun da etkisiyle aile teması sizin için ön planda. Sadece aile değil tabii ki, kariyerle ilgili de bir takım planlarınız var ve bu e, hafta e, sizin için gündeminiz bunları oluşturacak. Daha sonrasında çocuklarınızla ilgilenip keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Belki bir tatile çıktınız, onlarla güzel bir zaman geçireceksiniz. Çalışmalarınızda derleyip toparlama zamanları, çünkü bir dağınıklık söz konusu ve bunu gerçekten toparlamak lazım. Hafta sonu özellikle eşinizle iletişiminiz olsun ya da iş ortaklarınızla iletişimde bir kopukluk var. Bunları düzeltebilmek için güzel bir enerji, destek enerjisi hafta sonu akıyor. Lütfen bunu iyi değerlendirin ve kullanın diyorum. Her şeyin çözümü mümkün ve gökyüzünden bu destek enerjisi bu hafta sonu cumartesi ve pazar sabahı akmakta, iyi değerlendirin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, tatil planları, keyifli geçireceğiniz bir hafta içerisindesiniz. Planlar yapacaksınız, arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle görüşeceğiniz, dolu dolu yaşayacağınız bir hafta bu. Fakat burada dolu dolu yaşarken bir taraftan da masraflar diyorum sizi sıkabilir, boğabilir. O açıdan biraz daha temkinli ve dikkatli, tutarsız harcamalar yapmayın. Öngörmeden harcamayın diyorum. Salı ve çarşamba günü lütfen buna dikkat. Daha sonrasında baktığımızda yine ailenizde biraz daha zaman tanıyacağınız ve borsa ile ilgili eğer bir takım çalışmalar yapıyorsanız burada aceleci karar vermeyin. Biraz daha temkinle yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yanlış kararlar doğrultusunda para kaybı söz konusu olabilir. Cumartesi ve pazar günü gökyüzünden ihtiyacınız olan destek enerjisi gelmekte, akmakta. Özellikle hayatınıza bir düzen koymak istiyorsunuz. İşte bu tam zamanı. Bunu iyi değerlendirin diyorum. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, haftaya parayla ilgili güzel gelişmelerle başlıyorsunuz.
Paranızda bir artış söz konusu olacak ve e, bu süreçte e, size gelen fırsatları daha iyi değerlendirip ilerleyen süreçte artıya geçebileceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun diyorum. E, bu dönemde başkalarından alacağınız destekler, bunlar grup çalışmaları olabilir, yakın çevreniz olabilir. Gerçekten e, çok güzel bir şekilde e, çalışmalardan verim alabilirsiniz. Ayrıca e, tanımadığınız, yeni tanıştığınız insanlarla ilgili hemen bir karara varıp işbirliği içerisine girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada iyi niyetiniz suistimal edilebilir. Yengeç yeni ayının etkisiyle aile ve ev temalarınız ön planda. Ev değişikliği, ikili ilişkinizle ilgili olan konular gündeminizde oluşturacak. Bir takım tatil planları ve bunlarla ilgili aksaklıklar da gündeminizde olabilir. Özellikle e, hafta sonu, cumartesi ve pazar günü hayatınızdaki aileniz, ilişkileriniz, bunlar sizin için ön planda sevgili yengeçler. Bunları nasıl daha iyileştirebilirsiniz? Bunlara odaklanırsanız gökyüzünden çok güzel bir destek geliyor. Alın, kabul edin diyorum. Evet sevgili aslanlara geldik. Bu hafta kendinize odaklandığınız, iş hayatınız olsun, işbirlikleriniz olsun, aileyle ilgili olan konular, miras konuları ya da bir iş vardır, paylaşmak durumundasınızdır ya da bir e, miras vardır, toprak vardır. Bu para ve para gündemi ve iş gündemi ağırlıklı geçen bir hafta. E, ve daha sonrasında e, bunları e, bu hafta içerisinde derleyip toparlarken aniden bir tatil organizasyonu yapıp kendinizi bulunduğunuz ortamdan da uzaklaştıracaksınız sevgili aslanlar. Bu da size gerçekten çok iyi gelecek. Perşembe, Cuma günü bu tatil organizasyonu kesinleşebilir. Kısa bir tatile çıkabilirsiniz. Daha sonrasında özellikle bu sizin kafanızı meşgul eden, işte miras konuları olur, ev alım satım konusu olur, ikili ilişkinizdeki problemler olsun. İşte hafta sonu gökyüzünden bunları çözebileceğinize dair bir destek geliyor. Bunu alın, kabul edin ve kısaca niyetlenin ve odaklanın. Çözüm size her yerden gelecektir, emin olun. Evet sevgili aslanlar, Haftaya biraz motivasyonunuz düşük başlıyorsunuz. Çünkü e, burada yorulmuşsunuz e, ve farkındalığınızın giderek e, yükseldiği bir e, günün günle başlayacaksınız. Salı günü daha toparlanacağınız, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir süreç ve e, bununla ilgili e, yeni bir takım kararlar alacaksınız hayatınızda. Bunlar dönüm noktaları ve iyi kararlar. Özellikle e, kariyer anlamında olsun, ikili ilişkilerinizle ilgili olsun, yeni başlangıçlar, e, yeni e, tamamlanmalar yaşayacağınız bir dönemin içerisindesiniz. E, bu dönemde e, zihninizi boşaltmak istiyor olabilirsiniz. Bir takım konulara karar vermek istiyor olabilirsiniz. Eğitim ve iş konuları ağırlıklı olabilir. Network'ünüzü daha derleyip toparlama niyetiniz olabilir. İşte bu da e, hafta sonu bu gökyüzünden destek buraya geliyor. Lütfen odaklanın ve gerçekleştirmek istediklerinizi, özellikle yapamadığınız bunları gerçekleştirebileceğiniz bir enerji akmakta. Alın, kabul edin. Evet, sevgili terazilere geldik. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, haftaya sosyal çevrenizden gelecek olan desteklerle başlıyorsunuz. Grup çalışmalarınız olsun, arkadaşlıklarınız olsun, sosyal platformlar, portallar. Buradan size yaptığınız iş ya da sosyalleşme ile ilgili, network ile ilgili güzel bir akış var. Bu dönemde ayağınızı yorganınıza göre uzatıp aynı zamanda gerçekçi olmalısınız. Hayatınıza yeni tanıştığınız insanları hemen alıp kabul etmeyin. Öncelikle bir izlemede kalın. Bir e, süreçten geçirin ve sonrasında alıp kabul edin. E, böylesi daha iyi olacaktır. Cuma günü e, bu haftanın en önemli e, günü diyebilirim. Neden diye soracak olursanız e, işlerinizi yoluna koyma açısından keyifli bir gün, destek alacağınız bir gün. E, netice itibariyle bu size iyi gelecektir. Şimdi e, sevgili teraziler, siz hep daha çok siz bilirsiniz tarafında olduğunuz için bu dönem Şiron'un e, karşıt kaspındaki retroya gidişiyle birlikte siz daha ben merkezci olabilirsiniz ve daha çok ben diyebilirsiniz. Bu da size iyi gelecek bir enerji. Aralık ayına kadar böyle bir enerji var. Bunu iyi kullanın. E, bu hafta sonunda özellikle hayatınızda nerelerde zorlanıyorsanız bunları çözebilme enerjisi gökyüzünden akmakta. Alın, kabul edin diyorum.
Evet, sevgili akreplere geldik. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, haftaya kariyer kariyer diyerek gözünüzü açıyorsunuz. Ne yapabilirim? Daha iyi nasıl olabilirim? E, işimde kendimi nasıl gösterebilirim diyerek yol aldığınız için e, bu konuyla ilgili önünüze gelecek, deneyimleyeceğiniz yeni kişiler, yeni fırsatlar, yeni sözleşmeler, iş görüşmeleri, destek çıkacak kişiler, otorite figürleriyle tanışabilirsiniz. Bu dönem öncelikle can deme zamanları, sonra canan deme zamanları ve bu süreci de siz gayet güzel bir şekilde organize edeceksiniz. Cuma günü tüm işlerinizde toplantılarınızı bu döneme, bugüne getirdiğinizde daha rahat bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Aynı zamanda hafta sonu özellikle ikili ilişkiler ve kariyerle ilgili neyi yapamıyorsunuz? İşte yapabilirim enerjisi gökyüzünden akmakta, değerlendirin diyorum.